YouTube kanalımdan herkese yeniden merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kış için hazırlayacağımız Afyon şebiti yufkası tarifi hazırladım. Şu an memleketim Afyon'dayım ve kış için on kilogram undan kışlık yufkalar hazırlayacağız. Tüm detaylarını, ayrıntılarını sizler için paylaştım. Tarifime geçmeden önce beni hangi ülkeden, hangi şehirden izliyorsanız yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz değerli izleyicilerimin nereden izlediğini merak ediyorum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Marketlerde kolaylıkla bulabileceğiniz paketli beş kilogramlık undan iki paket olacak şekilde hazırladık. Tamamen göz kararı suyunu ekliyoruz. İlerleyen dakikalarda hamurun kıvamını sizlere göstereceğim. Sizlere tavsiyem bu aşamada suyunu azar azar ve kontrollü bir şekilde eklemeniz. Yufka hamuru ne çok sert ne de çok yumuşak olacak şekilde kulak memesi kıvamında özlü bir hamur hazırlamamız gerekiyor. Bunun için hamuru uzun bir zaman aralığında yoğurursak hamurumuz daha da özleşecektir ve kıvamı güzel olacaktır. Burada hamur yoğurma işlemini annem yapıyor. Hamurumuzu akşamdan yoğuruyoruz. Sabahleyin e, ezandan sonra yufkalarımızı açacağız. Bu aşamada da zaten hamurumuz dinlenmiş olacaktır. Eğer sizler de bizim gibi birkaç saat önce ya da akşamdan hamurunuzu hazırlarsanız hamurun kıvamını sert tutmanızı tavsiye ederim. Ve sabah olduk. Hamuru şöyle göstermek istiyorum. Güzel kıvamlı bir hamur oldu. Dinlendiği için açılması da kolay olacaktır. Biz burada şebit diyoruz ama yöre yöre yufkanın, şebitin ismi değişmektedir. Kimileri şebit der, kimileri yufka der, yufka ekmek der. Ama neredeyse her yörede yapılabilen, saçta pişirilen, kışın afiyetle tüketebileceğiniz harika bir ekmek. Hamurunda asla maya bulundurulmayan, sadece un, su ve tuzdan hazırlayacağımız bu yufkaları kışın nasıl saklayacağınızı da videomun ilerleyen dakikalarında detaylı bir şekilde paylaştım. Burada annem sabahın ilk ışıklarında hamuru eşit bezelere bölüyor. Sacınızın büyüklüğüne göre bezelerinizi ayarlamanız yeterli olacaktır. Biz odun ateşinde büyük bir saçla hazırlayacağımız için biraz bezelerin boyutunu büyük tuttuk. Sizler için de şöyle yakın çekim aldım. Dilerseniz e, bu yufkaları evinizde normal bir e, lavaş tavanızda hazırlayabilirsiniz. Eğer e, tavanızın büyüklüğüne göre bezelerinizi ayarlayabilirseniz. Sadece yufka ekmeklerinizin boyutu biraz küçük olacaktır.
Bezeleri hazırladıktan sonra üzerine naylon bir poşet kapatarak dinlenmeye alıyoruz. Ve bir yandan da sacımızı hazırlıyoruz. Odun ateşinde ve dışarıda hazırlayacağımız için önceden sacı iyicene kızdırmamız lazım. Kızgın sacın üzerinde saniyeler içinde şebitlerimizi, yufkalarımızı hazırlayacağız. Saç bir yerden ısınırken hemen ilk yufkamızı açmaya başlıyoruz. Yufkayı hazırlarken, açarken komşularımız bize yardım ediyor. Üç kişi olarak yufkalarımızı açacağız. Ülkemizin her yerinde yöre yöre neredeyse her yerde yapılmaktadır e, kışlık yufka ekmek. Herkesin bir yapılış tarzı vardır. Bir de benim yöremi görmeniz açısından sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Dinlenmiş bir hamur olduğu için bir iki oklava darbesiyle ne kadar kolay açıldığını görüyorsunuz. Ve her zaman olduğu gibi eğer videomun, tarifimin bu kısmına kadar geldiyseniz siz değerli arkadaşlarımdan, takipçilerimden yorumlar kısmına küçük bir mesaj bekliyorum. Bu bir çiçek olabilir, bir böcek olabilir ya da tarifim hakkında farklı fikirlerde, farklı düşünceleriniz varsa benimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum. Ve dört bir koldan yufkalarımızı açmaya başladık. Yufkaları açarken bize yardım eden komşularımıza da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bir elin nesi var, iki elin sesi var diye bu atasözünü boşuna söylememişler arkadaşlar. Bir buçuk saatin içerisinde bütün yufkalarımızı açtık. Sizler için şöyle nasıl pişirildiğini de göstermek istiyorum. Hemen yufkamızı sacın üzerine seriyoruz. Serdikten sonra üzerinde dumanlar tütmeye ve balon balon oluşmaya başlayınca hemen havalandırarak yufkamızı çeviriyoruz. üç beş saniye tutarak diğer tarafını çeviriyoruz. Burada sizlere bahsetmek istediğim sadece yufkanın bir tarafını, bir yüzünü pişiriyoruz arkadaşlar. Diğer tarafını pişirmiyoruz.
İkiye katlayarak bir o tarafını bir bu tarafını pişirmemiz yeterli olacaktır. Yufkaları açmak ne kadar önemliyse pişirmek de bir o kadar önemli. E, ustalık gerekiyor. Yufkaların çiğ kalmamasına dikkat ederek özenli bir şekilde yufkalarımızı pişiriyoruz. Hemen ikinci yufkayı da aldık. Seriyoruz. Üzerine duman çıktığı anda, kenarları balon balon olmaya başladığında hemen ortasından havalandırarak bir o tarafa bir o tarafa pişiriyoruz. Bir dikkat ettiyseniz yufkalarımızı çevirmiyoruz. Sadece bir o tarafa bir o tarafa çevirerek pişiriyoruz. Hemen üçüncü yufkamızı da aldık. Onu da aynı yöntemle daha detaylı görebilmeniz için hepsini uzun uzun kesmeden çektim. Bu arada biraz rahatsızım. Sesimden dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Ve pişirdiğimiz yufkaları tepsinin içerisine alıyoruz. Bütün yufkalarımızı aynı yöntemle pişirdik. Sizler için şöyle uzaktan bir çekim aldım. Yufkaları hanımların nasıl açtığını görmeniz açısından. Sizler bu güzel videomu izlerken eğer beni buraya kadar izlediyseniz videolarımı, tariflerimi sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu şekilde kanalımın büyümesinde de bana destek olmuş olursunuz. Hatta tariflerimi, videolarımı sevdiğiniz arkadaşlarınızla, dostlarınızla paylaşırsanız beni daha da mutlu etmiş olursunuz. Şimdiden herkese teker teker teşekkür ediyorum.
Vallahi biliyorsun sen ha bu işleri.
Ve bütün şebitlerimizi hazırladık. Şimdi şebitlerimizin, yufkalarımızın kış için nasıl saklayacağınızı sizler için detaylı bir şekilde paylaştım. Şebitlerimizi pişirdikten sonra evimizin serin bir yerinde teker teker temiz bir örtünün üzerine yufkaları seriyoruz. Yufkaları sermemizin amacı kurutmak. Kuruttuktan sonra eğer evinizde müsait bir yeriniz varsa üst üste koyarak serin bir yerde saklayabilirsiniz. Ama bizim gibi gurbetçiyseniz, yazları köyde, kışları şehir merkezinde oturuyorsanız Önce yufkalarımızı kuruttuktan sonra su yardımıyla, normal musluk suyu yardımıyla kenarlarını, ortasını eşit bir şekilde ıslatıyoruz. Islattıktan sonra hemen ikinci yufkamızı alıyoruz. Onu da aynı şekilde kenarlarını, ortasını çok fazla su koymayarak, burası çok önemli arkadaşlar, çok fazla ıslatmıyoruz. Sadece elimizle silkeleyerek su damlacıklarıyla yufkalarımızı ıslatıyoruz. Ve iki üç posta olacak şekilde bütün yufkalarımızı bu yöntemle ıslattık. Üzerine e, sofra beziyle kapatarak ve e, ufak bir ağırlık koyarak on beş yirmi dakika boyunca beklettik. Annem burada birinci grubu ıslattı. Ee, üzerine de bir yastık koyarak bu şekilde on beş yirmi dakika boyunca yufkaların yumuşamasını sağladık. Ve bütün yufkaları aynı yöntemle ıslattıktan sonra bu şekilde zarf gibi katlayarak kenara alıyoruz. Gördüğünüz gibi kıtır kıtır olan, gevrek olan yufkalar çok güzel bir şekilde yumuşadı. Burada annem katlıyor, ben de paketliyorum. Porsiyonluk olacak şekilde dörder beşer tane buzdolabı poşetlerine yufkalarımızı koyuyorum. Ve buzdolabı poşetine koyduktan sonra buzluğumuzun derin dondurucu bölümünde bir sene boyunca saklayabilirsiniz. Biz kışın tüketmek adına bu şekilde yufkalarımızı, şebitlerimizi hazırladık. Sizler için de paylaşmak istedim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımdan ayrılmadan önce beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda, tarifimde tekrardan görüşmek dileğiyle. Sevdiklerinize ve kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.